Merhaba. Bugün birazcık böyle ekstra bir makyaj yapacağız. Şimdi gözlerim için önce normalde primer uygulamam lazım. Fakat bu ara concealer uyguluyorum. Hem daha rahat tutuyor hem de az olunca katlanma bölgesine dolma olasılığı vesaire azalıyor. Revolution'ın Forever Flawless serisinden. İstediğim görüntü için öncelikle buradaki Sahara rengiyle birazcık böyle bir geçiş yapacağım. Bu kadar bir renk inanın benim için yeterli. Şimdi rengi birazcık daha koyulaştırmak istiyorum. O yüzden buradaki Grandeur rengini kullanacağım. Şimdi ışıltılı rengi geçmek için cut crease yapacağım. Evet, böyle çok basic bir cut crease yaptım. Yani aslında hani ben buna cut crease bile diyemiyorum kendi içimde. Çünkü o kadar profesyonel bir şey olmadığı için çok şey yapmıyorum. Şimdi ışıltı olarak bu Majesty rengini geçeceğim. Biraz hani turuncu durduğunun farkındayım. Normalde kahverengi bir şey düşünüyorduk çünkü. Bu kahverengi kazandırmak için önce kuyruk kısmına rengi geçeceğim. Hem böyle üst taraflara doğru da geçtim biraz rengi ve çoğunlukla en başta kuyruk kısmını uygulayarak rengin yoğunluğunu daha çok oraya verdim. Ve üst taraflara geçmemin sebebi de hem genel olarak makyajın rengini birazcık koyultmuş oldum. Hem de üstteki renkle alttaki simli daha parıltılı rengin arasında bir böyle bıçak gibi bir kesik olsun istemiyorum. Orayı daha da doğallaştırmış oluyorum. Şimdi yapacağım şey ise Maskaramı sürüp kirpiklerimi takıp bu makyajın göz kısmını burada bitirmek olacak. Kirpik kullanırken her daim bu maskarayı kullanmaya çalışıyorum. Çünkü kirpikleri genel olarak uzatıp daha çok böyle yani yoğun gösteriyor. Böylelikle kirpiğin altında daha iyi duruyor. Kullanacağım kirpikler yine Nascita'nın. Açıkçası diğer kirpiklerimi bu kirpiği aldıktan sonra kullanmıyorum bile. Ve kullanacağım yapıştırıcı da Duo'nun siyah renkteki yapıştırıcısı. Gayet güzel oluyor. Sadece az kullanmanız gerekiyor. Kirpiklerinizi takmadan önce yapıştırıcıyı sürdüğünüzde bir 30 saniye veya 15 saniye aralığında birazcık üflemeniz ve yapıştırıcıyı birazcık böyle kıvamına getirmeniz gerekiyor. Böyle 3 liraya bulabileceğiniz bir ufak bir aletle 3-4 lira olması lazım fiyatı. Bunu böyle kirpiğinize doğru sabitlemeniz gerekiyor. Böylelikle göz makyajım bitmiş bulunuyor. Öncelikle bazımı kullanacağım. Ve son zamanlarda illaki TikTok'ta görmüşsünüzdür. Pudra uygulayacağım. Bu trendi ben kendi cildime hani uyarlayabildiğim kadar uyarlamaya çalışıyorum. Fakat hani direkt aynısını uyguladığınızda aynı sonucu almayabilirsiniz. Çünkü benim de biraz denemem gerekti. Ben mesela fırçayla alıyorum direkt. Süngerle aldığım zaman cildim çok şey duruyor. Ve çok pütürlü duruyor. Yani öyle dümdüz bir görüntü yok. Ve sürdüğüm gibi de direkt temizleme işlemini yapıyorum. Fondötenden önce her daim concealer uygularım. Çünkü fondöteni zaten göz altlarımıza sürmememiz gerekiyor. Böylelikle direkt sürmemiş oluyorum. Concealer'ı uygularken böyle ufak bir sünger kullanıyorum. NYX'in Born to Glow fondötenini kullanacağım. Bendeki rengi Light Ivory. Gördüğünüz üzere sadece süngere birazcık aldım ve genel olarak süngerdekini sadece yüzüme dağıttım. Yani tekrardan bir parça daha almadım. Çünkü bu kadar kapatması beni zaten, yani benim için yeterli. Ve süngerimi de ıslatıyorum çünkü böyle hem emdiği fondöten daha az oluyor hem de çok daha rahat bir uygulama oluyor.
Şimdi hazır bunları yapmışken göz makyajımın kuyruk kısmına doğru yaptığım rengi birazcık göz altıma uygulayacağım. Onun için de fırçaya tekrardan bir ürün almıyorum. Fırçadakini kullanıyorum. Bu arada bazdan sonra pudrayı uyguladığınız zaman, özellikle karma ve yağlı ciltler için konuşuyorum. Zaten kuru ciltlilere pek önermiyorum böyle bir pudra kullanılmasını. Çünkü daha da kurutabilir cildinizi. Bir kere daha böyle cildimin yağlanan bölümlerine tekrardan geçmiyorum pudra. Çünkü bu sefer de ciddi bir şey oluyor yani. Hoş bir görüntü olmuyor. Bronzer kullanacağım. Ve Golden Rose'un bronzer paletini kullanacağım. Biraz daha ince ve pofuduk bir fırçayla yine aynı bronzer rengini alıp burnuma da çok hafif uyguluyorum. <laughs> Şimdi sıra allıkta. Bu allık Revolution ve Watsons'tan 20 liraya aldım. Rose Kiss isminde ve çok tatlı bir rengi var. Highlighter. Normalde ülkemizden çekilmiş olan fakat gitmeden benim bir tane daha aldığım Sleek'in highlighter paletini kullanacağım. Buradaki özellikle krem highlighter'ı burnuma geçmeyi çok seviyorum. Böylelikle bütün gün burnumda kalabiliyor. Ruj olarak da ben NYX'in ve son hamle setting spray. Evet, benim makyajım böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız bunu yorumlara bırakmayı unutmayın. Kocaman öpüldünüz. Görüşürüz. İsterseniz kanalıma abone olup eski videolarımı da izleyebilirsiniz. <laughs>